Hesaba yaz Remzi amca.
Olur olur.
Hayrola usta, karga bokunu yemeden açmışsın dükkanı.
Zevzekliği bırak da tezgaha geç. Mühim bir işim vardı.
Buyur Zehra Hanım teyze.
Bir kilo toz şeker isteyecektim.
Hemen.
Şuna bak! Hemenmiş, şeker nerede?
<laughs> Çuvalda.
Sen bu dalgacıya bakma Zehra Hanım. Şekeri kim kaybetmiş ki biz bulalım? Hükümetin işi teyze, biz istemez miyiz satmak?
Allah sonumuzu hayretsin.
Ya nasıl olur usta? Dün akşam 3 çuval şeker geldi. Gece uçmadı ya, şuradaydı.
Sabah karanlığı dükkana neden gelmişim anladın mı uyanık? Şekeri sakladım. Zam gelecek.
Daha yeni geldi ya.
Gene gelecek.
<laughs> Aptala malum olur. <laughs>
Defol! Defol yoksa elimden bir kaza çıkacak!
Defolmam, ben kendim gidiyorum.
51.
Kaybettin 15'te abi.
Biz de 15'e çekiyoruz lan.
Abi 17'ye çekiyordun.
15 dedim sana.
Gözünü seveyim abi, 17 idi.
15 dedim sana ulan, yürü bakayım deve!
17. Hadi bas ulan!
Fincanla atarsan oynarım, yoksa oynamam.
Ben fincanla kahve içerim. Bulursam tabii. <laughs> Hadi mektebe yürü. Öğren de öyle gel. Var mı başka meraklısı beyler he?
Vay Mustafa'cığım! <laughs> Merhaba, merhaba.
Oo merhaba.
<laughs>
Oh. <laughs> Taş kasaplı. Bizimkilere tavşan kanı 3 çay yap bakayım.
Oldu Mustafa.
Ne o ya? Hayrola, bu saatte burada gene işten mi kovuldun?
Hayır. Bu sefer işi ben kovdum. Bakkal değil, namussuzun biri herif.
Biz de terso gittik bugün.
Ne zaman doğru gittik ki?
Necip Ergelesi gene hava basıyor.
Merhaba çocuklar, merhaba.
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 Siz mum yakıp derdinize yanın hala. Herif çekti altına kız gibi Murat'ı.
Yanındaki o şafkarı değil kız gibi Murat'la 80 Mercedes'le bile çekilmez. Sıkıldım. Şöyle bir dolaşalım.
Dolaşalım.
Hadi.
Eyvallah taş kasaplı.
Üstü kalsın, eyvallah.
Böyle yürümez.
Ne olacak yürümesi?
Bizim oradaki köfteci Selim'in dükkanı nasıl?
Para basıyor, para!
Banka!
Biz de öyle bir yer açacağız ki...
Allah be!
Bu iş sermaye ister.
Müşkilat çıkarma ayı. Açacağız diyorsam açacağız.
Neyle?
Tövbe estağfurullah. Böyle işler ayı kafayla konuşulmaz. Hadi gidip içelim.
E sonra?
Ulan döverim seni.
Oh!
Elimden bir kaza çıkmadan gidip içelim.
İçelim ama bende 75 lira var. Ver bakayım. Garson! Bize karides kokteyl de getir.
Ağır ol be!
Hop, hızlı gidiyorsun.
Bildiğin gibi değil. Çok seviyorum.
Ateş bacayı sardı desene.
Ne olacak bunun sonu? Sende yok, onda yok. İki çıplak bir hamama yaraşır oğlum.
Sizin anlayacağınız, biz bu köfteci dükkanını açmazsak halimiz duman. Diyorum ki önce bir valideyi yoklayayım. Kirli çıkıdır. Sonra senin memleket gibi dayın var, oduncu. Şimdi odun altın gibi oğlum.
Madem öyle isteriz bir defa.
Hadi öyleyse. Düşün bir kere. Sabah erkenden dükkana. Ceketler fora. Ben hesaplara bakarken Murat dükkanı süpürür. Sonra ateşi yakar. Sülo'da kıymayla kuru fasulyeyi alır gelir.
Üçümüz bir yandan eti yoğururuz, bir yandan piyazlar tabaklara.
Saat 11 dedi mi müşteriler düşmeye başlar ufaktan. Dükkanda yer içer, mangırları da biriktiririz. Günde 1000 papel kazansak...
Ayda eder 30.000.
Kral oluruz be!
Yarısını yesek?
Boş versene oğlum. 10.000'ini yeriz. Biz milyoner miyiz? Geriye 20.000 kalır, senede... 100.000, 125...
20 bin, 10 ayda 200 bin, 2 ayda 40 bin, 240 bin!
Heh, 10 senede 2.400.000. Ağır olun oğlum oğlum. <laughs>
Onu bunu bilmem de birer elbise diktiririz.
Belki de ikişer takım. Her elbiseye ayrı gömlek, ayrı kravat. Bu ayıya da ne yakışır ha! <laughs>
Ayakkabılar gıcır gıcır.
Peşimizde karılar, kızlar, nah böyle! <laughs>
Elini sallasan ellisi.
Sırma tellisi, oh be! <laughs>
Oh!
Hadi be ne duruyoruz, afiyet olsun! <laughs>
Güzel çirkin aramam.
Ben de dayanırım Aynur'un kapısına. Yürü kız derim. Tabii gelecek.
Hadi şimdi köfteci dükkanının şerefine!
<laughs> Hadi şerefe.
Oh be! İyi ki geldik.
Gelmesine geldik de mühim olan gitmesi.
Sen ufaktan ufaktan kır bakayım.
Ben sıkıştım, tuvalete gidiyorum.
Olursa yanında mutlaka bir beni olsun.
Sigaracı! Söyle garsona hesaba ilave edip getirsin.
Sohbeti tatlı, biraz da namlı namlı olsun.
Al canım kardeş.
Sen nereye?
Elamı şanlı,
Kubura mı düştü şuna bir bakayım.
biraz da namlı olsun.
Ha bak bak.
Gel seni bir öpeyim. Bir daha öpeyim. Kendine dikkat et, olur mu?
Olur.
Şimdi geliyorum.
Git gel.
Canım benim. Hı.
Yan bakışı yaksın, cilvesi yıksın, olursa böylesi böylesi olsun.
Hesap.
Yan bakışı yaksın.
Ne oldu, Murat nerede?
Neredeyse gelir. <laughs> Ah! Eyvah!
Bırakın be! Bırakın diyorum ya! Bıraksanıza be! Bırakın lan! Oh! Of be!
<laughs> Ne oldu lan gömlekle ceket?
Boş ver! Kaç kere çıplak kalmadık mı?
Hiçbir bok olmaz ona. Önümüz yaz, serin serin dolaşır ayı. <laughs>
Ulan siz yok musunuz?
Ne vuruyorsun lan arkadaşıma ha? Döverim ha vallahi.
Var mı bizim gibi arkadaş be? Kardeşten ileriyiz!
Esmerim
Biçim biçim, ölürüm esmer için!
Ey Allah be! Ey Allah! Ey Allah be! Ah ulan! <laughs>
Gel oğlum. Gene içmişsin oğlum.
İş toplantısı, yani iş icabı içtik. Takma kafanı canım anam, gel seni öpeyim. Sen bir tanesin.
Ah oğlum, ah!
Gel bir daha öpeyim. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için, alem alem.
Hemen uyu da dükkana geç kalma. Remzi efendi kızar.
Boş ver anne, kızarsa kızsın.
Yoksa oradan da mı kovuldun evladım?
Kovulma değil, istifa.
Neden be oğlum? Ne olacak bu işin sonu? Ayten!
Nurten!
Geliyorlar kızım.
Günaydın.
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 Ay bıktım vallahi, bir kısmet çıksa da sokaklara dökülmekten kurtulsak.
Koca nerede kız? Pahalılıktan ötleri kopuyor evlenmeye.
Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen rıdaş olurum, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen.
Senin sesini yiyeyim kız, Ferdi Tayfur'un dişisi. <laughs>
Toprak olur, taş olurum.
Yolunda yoldaş olurum, istersen kardeş olurum, merak etme sen, merak etme sen.
Aynur neredesin?
Buradayım anne.
Ne yapıyorsun kız bahçede sabah sabah?
Çiçekleri suluyorum anne.
Ben biliyorum senin hangi çiçekleri suladığını. Hadi gir içeri çabuk!
Cadı ne olacak?
Siz gidin, ben gelirim. Çabuk gel.
Utanmıyor musun sen böyle konuşmaya, he? Topa mopa niyetliysen kırarım bacaklarını, otur yerine de çayını iç.
Bırak da oynasın çocuk be baba.
Pabuca iki çivi vurdular mı 100 kağıt. Para senin cebinden çıkmıyor. Futbol mutbol diye çocuğun zihnini çeleceğine, girdiğin işte dikiş tutturmaya bak. Gene kovulmuşsun.
Kovulmadım, istifa ettim.
<laughs> Hemen istifa etmiş.
Elin hırsızına yataklık mı edeydim?
Dünya yüzünde bir doğrucu Davut sen kaldın.
Var mı oğlanın üstüne? Zaten üzgün.
Hep aynı numara. Kaçıncı bu? Benzin istasyonunda ne oldu?
Benzine deniz suyu katıyorlardı.
Arabası olanlar düşünsün, sana ne? Sabahları sofraya çökmesini biliyorsun ama.
Kalkmasını da biliriz.
<laughs> Ey Allah'ım, bu iş yokluğunda rica minnet nereye yerleştirsem yüzüne gözüne bulaştırdı. Öf be, bıktım artık be!
Efendi! Para bırakmadan nereye gidiyorsun?
Daha dün 100 lira verdim ya.
100 liranın ne hükmü kaldı ki?
Aygır gibi oğlum var. Önüne kanat gereceğine ondan iste biraz daha. Al şu 50 lirayı, idare etmeye bak.
İdare ede ede kandile döndük. Mustafa! Mustafa! Baban gitti, gel çayını iç!
Sen bakma babana. O da haklı. Kolay mı bu pahalılıkta?
Doğru. Biz de onun için iş kuruyoruz. Köfteci dükkanı açacağız.
Neyle açacaksınız oğlum? Hangi parayla?
Hani senin bileziklerin var ya. Bak gör anne, bir aya kalmaz 3 katı bilezik alırım sana. Tamam mı?
Ah evladım, olsa da versem. Bu pahalılıkta bilezik mi kalır bizim gibi fakir fukarada?
Ne o kız, kimi bekliyorsun?
Annemi. Kapalı çarşıya gidecek bir iş vardı, evde unuttuk da. Mektubuma neden cevap vermedin?
Bilmem ki.
Seni sevdiğimi yazdığım halde bana neden boş veriyorsun? Çirkin miyim ben?
O ne biçim laf kız, dünya güzelisin.
Öyleyse.
Gene işten çıktım.
Boş ver, her zaman bir iş bulup çalışabilirsin.
Neredeyse annen gelir. Ben artık gideyim. Bizi beraber görmesin.
Yalan söyledim sana, ben seni bekliyordum.
Yok ya.
Tabii seni.
Annen gelmeyecek mi şimdi?
Gelmeyecek dedim ya.
Ne kadar korkuyorum bu anandan. Çok cadı karı canım vallahi. <laughs> Nasıl senin annen olmuş hayret ediyorum. Bir de anasına bak kızını al derler.
Aman Mustafa, boş ver annemi. Ben seni seviyorum ya.
Yok ya.
Beni neden gezmeye çağırmıyorsun?
Gelir misin? Ya annen?
Aa, sen de annemle bozdun. Kapalı çarşıya iş götürdüm bir gün, öğleden sonra buluşuruz.
Annen de mi gelecek?
Üf, ben yalnız geleceğim.
Oldu.
Çok seviyorum seni, hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Yaktı ulan bu karı beni. Gitti gider döner mi bilmem, aşk ateşi bu söner mi bilmem. Söner mi ulan? Sönebilir de sönmeyebilir de. Anası gelirse söner. Hadi. Yürü yürü.
Merhaba dayı. Öpeyim.
Tamam tamam, sağ ol. Hayrola böyle cümbür cemaat?
Tanıtayım dayı. Mustafa, bu da Murat, arkadaşlarım.
Anlat bakalım, işler nasıl?
Ben de onun için geldim dayı. Arkadaşlarla bir köfteci dükkanı açacağız da.
Aferin, aferin oğlum. İşinize dört elle sarıldınız mı, geçinip gidersiniz.
Para da biriktiririz.
Tabii. Yalnız itliği uğursuzluğu sahibine bırakacaksınız. Senin müsrif, ayyaş bir baban vardı. Sen ona çekme sakın.
Çekmem sayende dayı.
Allah'ın sayesinde.
Dinle. İşe başlamadan önce güzelce yıkanıp abdest al. Sonra bir camiye git. Allah'ım de, senden başka sahibim yok. Dayım da sıfırdan başlamış. Kuruş kuruş kazanıp kazandığını tutmasını bilmiş de. Beni de onun gibi adam sırasına sok. Babam gibi serseri yapma.
Peki dayı, sonra da size gelirim, küçük bir sermaye lütfedersiniz.
Ne? Sermaye mi? Çıldırdın mı sen? Çıldırdın mı? Baban zamanında avucuma ne tükürdü ki, şimdi oğlunun suratına süreyim. Kepaze herif, az yiyeydi de!
Kısa kes be! Yani şimdi sende Sülo'ya verilecek para yok mu?
Yok!
Yok ol öyleyse pis herif! Deminden beri bir de çocuğun ölmüş babasına dümdüz gidiyorsun. Puh!
Polis! Polis!
Al sana!
Allah'ım! Allah cezanızı versin!
Yattı takım.
Ne yapacağız şimdi?
Eskiden ne halt ediyorsak onu.
Boş verin be! Ulan var mı bizim gibi arkadaş? Kardeşten ileriyiz namussuzum be! <laughs>
Ayağına dümen tak oğlum. Ben size böyle mi öğrettim futbolu?
Çocuklar kesin oyunu bakayım. Çekilin kenara hadi. Dağılın hepiniz. Ver şu metreyi. Geç şöyle karşıma. Uzat. Heh.
Kim bunlar Mustafa abi?
Şimdi anlarız. Hayrola, niye ölçüyorsunuz?
Arsa sahibi istedi.
Kim arsa sahibi?
İşte şurada.
Bu yazıyı siz mi yazdınız?
Biz yazdık, ne olacak?
Bu arsa benim. Apartman yaptıracağım. Bundan sonra böyle maskaralıklar istemem burada, yasak!
Ne olur oynarsak?
Ayırırım bacaklarınızı ona göre!
Cart kabakar!
Ulan! Veletler, bacaklarınızı kıracağım hepinizin!
Balina! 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 Balina!
Duymuyor musunuz? Duymuyor musunuz veletleri? Yardım etsenize!
Çocuk onlar, siz uyumayın beyefendi.
Çocuk mu? Çocukmuş! Uyumazmış! Sizin mahallenizin çocukları, siz bir şey söyleyin!
Yapmayın çocuklar, ayıptır. Aa,
Ne oluyor burada hanım?
Bilmem bey.
Şimdi görürsünüz siz! Veletler! Terbiyesiz keratalar!
Veletler! Bir elime geçirirsem teker teker geberteceğim hepinizi!
Susun, susun bakayım terbiyesizler!
Hiç yoktan küfür etti bize!
Dağılın yoksa kırarım kafalarınızı!
Siz onların kusuruna bakmayın beyefendi.
Bilmiyorlar, bilmiyorlar kim olduğumu. Ama öğrenirler. Ankara'ya bir telefon, şuraya, yaptıracağım apartmanın tam karşısına koskoca bir karakol diktirmezsem, bana da Zülfikar Bey demesinler.
Haklısınız beyefendi. Terbiyesizlik aldı yürüdü. Aslında her köşe başına bir karakol gerek.
Göreceksiniz hepsini nasıl mum ediyorum.
İsabet olur beyefendi.
Aferin, sevdim seni. Akıllı adama benziyorsun.
Sağ olun beyefendi.
Şimdilik eyvallah.
Güle güle beyefendi. İzninizle ben açayım efendim, buyurun. Güle güle beyefendi. Mühim adam belli. Ya valiydi eskiden ya da milletvekili. Baksana, apartmanla birlikte karakolu da diktirecek.
Ne dikiyor baba, incir ağacı mı?
Açtırma bayramlık ağzımı! Kısmet ayağımıza geldi. Başımıza devlet kuşu.
Gene mi pirzola anne?
Ne istersen onu yaptıralım kızım. Balık, piliç. Akşam taze havyar getirdi baban.
Hiçbir şey, hiçbir şey istemiyorum. Sıkılıyorum.
Niye sıkılıyorsun kızım? Şimdiye kadar ne dedin de yapmadık. Bak şimdi de senin adına koskoca apartman yaptırıyorum. Hülya apartmanı. Hep senin mutluluğun için.
Oraları biraz kenar mahalle değil mi? Yıkılmaya yüz tutmuş evlerde hep fakir fukara oturuyor.
Tıpkı romanlardaki gibi.
İyi değil mi hanım? Basit insanlar üzerinde otorite kurmak daha kolaydır.
Beni de yarın oraya götürür müsün babişko?
Sen istersin de götürmez miyim? Ama bir şartım var. Pirzolanı bitireceksin.
Hadi kızım.
Balinanın arabası geliyor! Eyvah! Tele takıldım, yakalayacak bizi.
Ne yapayım şimdi sizi?
Bırak amca ne olur, bir daha oynamayız.
Koparayım mı kulaklarınızı? Burada top oynamak yasak demedim mi?
Bırak babişko, lütfen. Bir daha yapmazlar.
Hülya ablanıza dua edin, yoksa koparacaktım kulaklarınızı.
Sinirlenme babişko, sinirlenme, çocuk onlar.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş geldik ama hoş şeylerle karşılaşmadık. Arsaya tel çekmek için tonla para döktük. Ama gene nafile. İnşaat sahası değil, stadyum sanki.
Haklısınız beyefendi.
Bugün yarın kumdu, çakıldı, tuğlasıydı gelince ne olacak? Malzeme şimdi altın. Gene üstünde futbol mu oynayacaklar?
Göz kulak olmaya çalışırım efendim.
Ne iş yaparsın sen?
Bir depoda bekçiyim efendim.
Kaç lira alıyorsun?
5000 lira.
Ben sana 10.000 versem bu inşaata bekçilik yapar mısın?
Duacınız olurum beyefendi.
Heh, anlaştık öyleyse. Bak sana tanıştırayım. Kızım Hülya, bu da bizim hanım.
<laughs> Müşerref oldum efendim, evim burası. Hanımefendiler buyursa dinlenirler biraz.
Benim de mahallenin muhtarıyla bir işim vardı zaten. Sonra arabayı yollar aldırırım sizi.
<laughs> Buyurun.
Naime Hanım, uuu!
Buyur komşu, hayrola?
Misafir geldi de, senden ödünç bir elbise isteyecektim.
Lafı mı olur Şöhret Hanım?
Başka bir şey de lazım mı Şöhret teyze?
Bizimkiler işten dönmedi. Gelir de bana biraz yardım edersen elim ayağıma dolaşmaz.
Hemen geliyorum teyze.
Mustafa'lar oldu mu kuş kesiliyorsun bakıyorum.
Aman anne, başlama gene.
Ne başlaması, yalan mı söylüyorum?
Oh, iyi ediyor.
Mustafa'nın da kulağı duyuyor sanki.
Duymazsa duymasın.
İyi iyi, bütün evi taşı bakalım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Allah bağışlasın, pek de hamarat. Kızınız mı? Hayır efendim, komşularıyım.
Benimkiler yok da bana yardım ediyor.
Öyle mi? Çok güzel.
Neden orada duruyorsun kardeşim? Yanıma gelsene. Adınız neydi?
Aynur.
Benimki de Hülya. Yakında komşu olacağız.
Ah, çok iyi, arkadaşlık ederiz.
Hı hı.
Ah, Nurtenler geldi.
Kim bunlar?
Hani apartman yapılacak ya, sahipleri. Hadi içeri gelin.
Ay, bu kılıkta mı?
Bakma zengin olduklarına, hiç kibirli değiller.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba.
Tanıştırayım, Ayten, kardeşi Nurten.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Ay, ne kadar Ali MacGraw'a benziyorsunuz. Onun Love Story filmini gördünüz mü? Aşk hikayesi.
Hayır, işten sinemayı falan unuttuk zaten.
Benim de bütün dünyam sinema. Hele Jean-Paul Belmondo'ya bayılırım. Hiçbir filmini kaçırmam. Ah, öyle bir sevgilim olsun isterdim. Niye güldünüz?
Arkadaşları abime Belmondo Mustafa derlerdi.
Ay, çok merak ettim. Resmi var mı?
Var ama odasında.
Hadi gösterin, hadi. Ay! Tıpkı Belmondo! İkiz kardeş olsa bu kadar benzemez.
Nesi benzeyecek? Arkadaşlarının uydurması. Bildiğimiz Mustafa işte.
Maç yok mu bugün?
Var ama balina gelirse...
Boş verin balinaya. Nerede top?
Burada.
At bakayım. Hadi koşun. Dikkat edin, topa nasıl vurulur öğrenin bakayım.
Ne bakıyorsun kız? Atsana şu topu.
Abimmiş. Abimmiş.
Abin mi?
Topumuz kaçtı da rica etsek.
Peki hemen. Topu verir misiniz çocuklar? Al.
Püf, çok kibarsınız bayan, mersi.
Aa, rica ederim.
Hadi oynayın bakayım.
Nasıl? Söylediğiniz artiste benziyor mu?
Tıpkı Belmondo. Mahallede kızlar bırakmıyordur peşini.
Abim hiçbirine yüz vermez.
Yani hiç sevgilisi falan yok mu?
Bu mahallede yok. Kimseleri beğenmez, çok gururludur. Öyle değil mi Aynur?
Abin mi? Evet, çok gururludur.
Mahallede o kadar güzel kız var, dönüp hiçbirine bakmaz.
Ne iş yapıyor?
Hiç, boşta.
Tahsili?
Orta ikiden belgeli.
Fena değil. Babamın yanında bir iş bulurum ona.
Çok iyi olur.
Çalışırsa o serserilikten kurtulur, biz de ondan.
Ne yapıyor size?
Her şeyimize karışıyor.
Hii! Kıskanç erkeğe bayılırım.
Ben de.
Bu da ne sırıtıyor pişmiş kelle gibi ya? Ulan bu karıların hepsi manyak be.